Ay. Ben uyurken beni izleyen biri var şu anda karşımda. Şimdi sen beni izlediğine göre ben geri yatsam, zamanı geriye alsak sen beni şimdi izlememiş mi oluyorsun? O zaman ben geri yatıyorum. Hadi iyi geceler abi. Demek ki işe yaramıyormuş. Niye bakıyorsunuz? Hayır, niye bakıyorsunuz? Adamın elinde nükleer bomba var. Ben hala burada konuşurum. Demek ki beni öldürmeye gelmiş. Aleykümselam abi. Elindeki nükleer bomba neye işe yarıyor acaba? Beni öldürmek için. Niye? Benim sana ne suçum var? Ha. Tamam. Ee, ben abi ben bir benim bir borcum vardı. Ben onu verip de geleyim mi be? Nasıl? Sen öldün mü? Ben öldüm. Abi, abi annem geliyor. Git git, annem geliyor. Azrail gelmiş abi. Azrail gelmiş. Azrail abi. Azrail abi. Annem geliyor Azrail abi. Vallahi geliyor. Abi git git git, sen beni sonra öldür. Vallahi annem beni görürse seni öldüreceğine. Beni, o beni öldürür. Kapat kapat lan. Geliyor anne.